Tamam, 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 sakin. Tamam, tamam, tamam.
Trafikte kavgaya ayıran dayılar aynı değil mi harbi ya?
Tamam, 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 sakin. Tamam, tamam, tamam.
Çok iyi tespit bu arada gerçekten.
Tamam, tamam.
Bak. Kamyoncunun hiçbir suçu yok bak. Nereden baksan 2 kilometredir o motorcu. Onun bir karış arkasında gidiyor tamponla.
Bu arada harbiden adam göremez. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Harbiden göremez adam lan.
Bak. En ufak hatada o dorsaya kasaya yapışacak bak.
Kim geldi? Aleykümselam, hoş geldin. Kim geldi? Flavor mu geldi? Flavor! Hoş geldin kardeşim. Dün yan yanaydık. Hatta 12 saat, 15 saat önce yan yanaydık. Şimdi ekrandan görüşüyoruz be kardeşim. Nasıl bir hayat lan bu? Ha? Kaderimiz böyle mi olacak lan Flavor?
Amına kancasını siktimin. Adamın başında yakacak bak. Göreyim değil mi? Nerede boktan adamlar? Aa, bunları buluyor bak. Bak şimdi onu sıkıştıracağım ben de.
Oğlum motorcun yaptı harbi yanlış bu arada lan.
Göreyim değil mi? Bak başladı dansa. Bak. Adamsın amına kodum.
Ananı sikeyim. Lan!
Konuşmadı bak, şimdi ismimi kız yapacağım. Bak konuşacak, iyi izleyin. Bakın kızın ismini Aslı yaptım. Onaylıyorum şimdi, arıyorum bakalım. Bak konuşacak, iyi izleyin
Ariel ikinci ayını yenilemiş, 12. ayını yenilemiş. Bir yıldan selamlar, iyi yayınlar. Hoş geldin. Nice nice 1, 2, 3, 4 yıllara.
bakın. Kız olduğum için konuşacak. Arif Işık geldi.
Ne alaka kor değil oğlum ya.
Sus! Bak gördün mü? Kız olunca konuşuyorlar ama erkek olunca hemen kapatıyorlar. Böyle bir şey yok.
Ya ben niye izleyemiyorum? Kardeşim niye izleyemiyorsun?
Nasıl, iyi mi oralar?
Güzel, çok güzel. Para verdik motora. Gitsin diye.
<laughs> Kendi kendine daha.
Aynen. Telefonu ver de PUBG oynayayım.
Kızın boyu 1.60, hayallerindeki erkeğin boyu 1.90.
PUBG'ci.
Ne oran var ne orantı. Koskoca tren küçücük ray, vay babam vay.
Köh aşireti bu alemde olduğu sürece
Hiç kimseye af yok.
Telefonun ekranı aç.
Ne yapacaksın?
Aç, aç bir aç, aç, aç. Bir dakika. Bu ne? Ya sen niye böyle 8. sınıf kızlarına özeniyorsun? Sen lise 1'e geçtin lan lise. Ya ben kime gülüyorsam benim başıma geliyor ya.
PUBG'ciler, ben diyorum ki mikrofon açıp konuşmayanla ve küfredenlerle oynamıyorum diye ve mikrofonunda konuşmayan ve küfredenler gene çok çıkıyor. Neden böyle? Eklemeyin kardeşim beni ya. Eklemeyin ya.
<laughs> Dün mangalda Tuğkan abi amına koyayım.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle de.
O, ama Luxury Life'a geçememiş. <laughs> Luxury Life'a geçememiş.
Söyle yağmur söyle de.
Selamun aleyküm. Bir tane kalem. Sen bunları bunun için mi kullanıyorsun? Oğlum bunlar bunun için mi lan? Alıyorum bir tanesini. Tamam. Sakin.
<laughs> Bu çok iyiymiş bu arada.
Tamam. Sakin.
Mesela. Bak benim için ölür müsün desen ölürüm amına koyayım ama havlamam yani.
Bu videoyu hatırlıyorum. Havla diyordu değil mi? <clears throat> Mert Reis söylesene sınavları iptal etsinler. O konuda açıklamalar yapılmış.
Senin ananı sikeyim ya. Ben abi gerçek kavga mı edeceğiz bunun için?
Konus hoş geldin.
Nasıl avlamazsın Ozan ya?
<laughs>
Bir havla abladan bizden.
Havla lan bir şey olmaz.
Oğlum onu lan ne öyle demek amına koydum sana. Taşak geçiyorlar bir ya. Oğlum sen taşak mı geçiyorsun lan benden? Çocuk mu var lan senin karşında? Sikerim ablanı seni. Bu ne demek oğlum? Arama lan. Avlamayın.
Öncelikle sonra kapıyı açmıyorsunuz. Çalmasını bekliyorsunuz. Sonra burayı açıyorsunuz. Buyur aslanım Mithat. Mithat ne var aslanım?
Aç şu kapıyı.
Para, money.
Parayı aç.
Cici bebe aldın mı cici bebe Mithat?
Buradan akmış.
Güzel şeymiş lan.
Akmış şuralar full. Ananı sikeyim.
Çatı mı çöktü lan? Çatı mı çöktü?
Mithat.
Buradan akmış akmış şuralar full.
Adam kaydı kaydı. İyi kurtulmuş ha.
Schau meine Schatzi liebt Onik. Immer ist er früh. Schatzi mit der Koksusürü. Meine Schatzi liebt auch mit Blut. Schatzi, wo bist du Schatzi? Ich kann ohne dich nicht.
Bu arada cidden çatı çok tehlikeli ya. Çatı gerçekten çok tehlikeli öyle şeyler.
Meine Schatzi liebt auch Erdbeeren. Schatzi, Schatzi. Einmal zurück, einmal. Bir kere gel. Seni çok seviyorum zurück, einmal zurück. Bitte.
07.
Ne oluyor la?
Antalya. Doğru. 65. Van. Doğru. 68. 29. Colorado.
Colorado.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar?
Aldığı kadar. Almadığı kadar.
Kurumuş boğazım falan bir edit çakarlarmış oraya.
Nasıl küfür ediyorlar?
Şimdi böyle bir yerde böyle bir memlekette bunu yapmam ne kadar doğru bilmiyorum ama yaklaş yaklaş yaklaş.
Nur seni çok seviyorum. Kime diyorsun lan? He?
Ne dedi? Ne dedi?
Nur seni çok seviyorum. Kime diyorsun lan? He?
Kavga.
10 liralık porsiyon almak istiyorum.
Abi 10 liralık yok, en düşük 12 liralık. Pozisyonlarda 12 liradan.
Abi 10 liram var benim. Yaparsanız.
Abi yani paranız yoksa yapalım yani.
10 liram var.
Bir şey yok.
Abi ben yanına bir de sizden bir ricada bulunacağım.
Buyurun.
İki tane marul, iki tane limon, 15 tane de lavaş istiyorum yanında.
Yani 10 liraya. Bunlar 2 tane marul, 15 tane lavaş, 2 tane limon.
Aynen abi.
Tamam abi. Bunlar burada kalsın, hazırlarız. Biz arkaya geçelim abi. Misyoner mi seversiniz, doggy style mi? Geçelim abi, buyurun.
Aga ne oluyor sana aga?
Sevgilim, ben buyum, ben buyum, ben buyum sen.
Görev sonu canavarı. Reis ya, dur bakayım. 53'ü izledik mi? Bunu izledik mi? Bunu izlememişiz bak. İzledik mi bunu?
Allah'ım kimseyi böyle sınama.